Gelsin ya. Gülümser Hanım'dı değil mi? Gelsin. Gelsin mi? Aa, evet onları da yani arkadaşlarım hazırlıyorlar anneni şimdi. Buraya getirecekler birazdan. Bazı haberler vereceğim sana. Kaç kardeşi var? Onu söyleyelim biz bence. İki öz, bir de babalığınız ayrı bir kardeşin daha var. O da burada. Yeğenlerim var, teyzesin. İki tane yeğenim var. Biri 11, biri 5 yaşında.
Maşallah.
Kocaman bir ailem varmış.
Annem benim, annem benim, ben
Sadece üzücü olan baban hayatta değil. Babam vefat etmiş. Ercan Pınar babanın adı.
Mekan cennet olsun.
Mekan cennet olsun. Senin o gittiğin, sana baba diye söylenen kişi senin baban değilmiş gerçekten. Senin babanın adı Ercan Pınar.
Bilmiyordum, şu an öğrendim zaten.
Evet. Anneni merak ediyor musun?
Ederim tabii ki de.
Soracaklarım var.
Yani.
İlk ne sormak istersin ona?
Neden bıraktığını öğrenmek isterim.
24 yaşındasın.
Neden yani şimdiye kadar bir arayıp bulma gibi bir şeyde bulunmadı yani.
Niye çaba sarf etmedin?
Neden bir çaba ben şimdiye kadar görmedim, duymadım.
Neden beni Aynur'a verdin? Bunu yok et dedin diye sormak istiyorsun galiba.
Yani tabii ki de.
Öfkelisin o zaman. Ha? Kızgın mısın?
Biraz da olsa yani olsun tabii ki abla, evet öfkem de var.
Vallahi merak ediyorum.
Yalan söylemeyeyim. Kızgınlığım da var.
Hı hı.
Dinlemek isterim yani. Merakla bekliyorum.
İki kardeşim yanında tuttu mu?
Evet.
Beni niye verdi diye soruyorsun.
Aynen öyle.
Hala Aynur'la yakın arkadaş olduğunu mu düşünüyorsun? Seni alan, eve getiren. Orada tabii neden Aynur bu kadar hamilelik rolü yaptı?
İşte bunları merak ediyorum zaten.
Çok deli sorular ya. İnsanın aklını...
Evet, bunları merak ediyorum. Ve tanımıyorum diyor.
Arkadaşlar mı acaba?
Ama alıp evine götürmüşsün. Beraber yiyip içip gezmişsiniz. Tanımadığın bir insanın çocuğunu almışsın sonuçta.
Aynur bize şunu söyledi. Ekranda bambaşka bir şey söyledi. Dedi ki benim ayrı bir evim vardı. Ailemle yaşamıyordum. Parkta gördüm. Senin anneni parkta görmüş.
Eve getirdim, sahip çıktım diyor. Ama size de diyor ki geldi bizde kaldı, annemlerle birlikte kaldı.
Evet.
Çok farklı farklı ama bizde ekranda böyle söylemedi yani.
Ben böyle biliyorum yani.
Çocuklarının bir anneannesi olacak.
Gerçekleri öğrenelim. Sadece onu istiyorum.
Öyle mi? İlk soracağın soru ne olacak?
Neden iki tane çocuk yanında kaldı, büyüttün, baktın? Neden yani bana bakmadın? Neden böyle bir şeye, beni böyle bir hayatla neden böyle karşı karşıya bıraktın?
Nasıl bir hayatla?
Zor abla ya. Sıkıntı yani.
Anlatırsan biz de anlayacağız. Annen de anlayacak.
Ben önce onu dinlemek isterim, ondan sonra konuşacağım zaten.
Çağırayım mı anneni?
Olur.
Hazır mısın?
Hazırım.
24 yıl sonra işte bu anlardan çok mutlu oluyorum. Ama sen de mutlu olursan mutlu olacağım. 24 yıl sonra bir günde anneni buldum.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, biyolojik ailenizden, annenizden, babanızdan haber alamadıysanız ve onları tanımak istiyorsanız, size bir yerde evlatlık verdiyse, sizi biyolojik ailenizle kavuşturabiliriz tıpkı Özlem'de olduğu gibi. İhbar hatlarımızı arayabilirsiniz, telefon numaralarımızı arayabilirsiniz. Bir karşılaşmayı görünce mutlu mu olacağım bilmiyorum ama yine de çok büyük bir şey ya. 24 yıl ya, dile kolay. Biz çok heyecanlandık.
Büyük abla.
Dün akşam sevinç çığlıkları attık yukarıda. <laughs> Vallahi evet.
Teşekkür ederim.
Senin adına çok sevinç çığlıkları attık. Gelsin mi annesi? Hadi gelsin.
Annem benim, ben senciyim, ben sendenim. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim. Ninnilerin şarkım şimdi, öğütlerin farkım şimdi, varlığınla varım şimdi. Annem benim, annem Benim, ben senciyim, ben sendeyim. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim.
Gözünüz aydın. Gözünüz aydın. Gözünüz aydın.
Öpülesi eller sende,
Sağ ol.
Hoş geldin.
dinlenesi diller sende, koklanası güller sende. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendeyim.
Kuzum.
Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim. Annem benim, annem benim, ben senciyim,
Ağlama. Ağlama bak öyle dışarıda bekliyorsun. Tamam mı? Ağlama kuzum.
ben sendenim.
Ben sana.
Annem benim. Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim.
Anne.
Annem benim, annem benim, ben senciyim, ben sendenim.
Sağ ol.
Annem benim, annem benim,
Hoş geldin. Gülümser Hanım, 24 yıldır ben mi sorayım, sen mi sorarsın? Ben çok kötü oldum. Sen mi sorar mısın annene?
Sorayım.
Sor.
24 yıldır neredeydin? Neden bana bu hayat yaşattın?
Ah kızım, keşke bilsen. Keşke bazı şeyleri bilebilsek. Çok zor hayatım oldu. Çok zor yaşantım oldu ablam. Kurban olayım. Çok zor. Yani yaşıyorum bile demiyordum ki ben. Kendim yaşıyorum demiyordum. Yaşayan bir ölüydüm zaten ben hep. Hep öyleydim. 14 yaşında evlendirildim. Halen sürünüyorum, halen ama sizin yokluğunuz beni daha kötü etti. Sonra seni anlatırım ben odada. Odada konuşuruz.
Böyle yaparız. Kuzum. Çok zordaydım kızım. Çok zor şeyler atlattım. Çok sokaklarda kaldım, mezarlıklarda yattım çocuklarla. Sen de doğduktan sonra sen de perişan etmek istemedim. Onlara bakamıyordum zaten.
Öpülesi eller sende, dinlenesi
Peki bir şey soracağım. Neden Aynur'a verme gereği duydun?
Kızım şöyle. Ben dışarıda kaldım, parktaydım ben. Hamile olduğumu bilmiyordum bile. Ben babandan ayrıldım da. Hiç bilmiyordum yani. Belli bir zaman sonra onunla tanıştım. Onun evini açtı bana. Onu yaptım. O dedi çocuğum olmuyor benim dedi. Zaten bunlara bakamıyorsun dedi. Ben buna gül gibi bakarım dedi. Bakacak mısın, bakar mısın dedim. Gözüm arkada kalmaya dedim. Zaten seni verdikten sonra ben terk ettim gittim oraları. Kardeşlerimi alıp gittim ablalarıma.